Bu bizim Osmanlı tapusu, Dereköy kayıtlı. Yıllardan beri dedelerimizin, bağımın kullandığı yerler. yetmiş altı bin metre kadastro memurunun raporu var. Bu rapor aldığı halde kırk dört bin metre tapu verdiler. İlgili kurumlara defalarca sorunu ilettiğim halde giderilmedi ve yıllarca bana ceza verildi. otuz kırk yıldır bu dava sürüyor. Haklı olduğum halde cezaevine düştüm. Denetim ve serbestlik yasasından imza kullandım karakola. Emirdağ okulda çalıştım. Bu haklı davamı kaybettim. Ama devletimiz güçlü. Bu kırk yıllık olayı bir günde çözeceğine inanıyorum.
Yani siz şimdi kırk yıldır çözülemeyen bir tapu olayıyla mı uğraşıyorsunuz?
Evet.
Peki cezaevine niye girdiniz?
Mera sürüyorsun diye yıllarca kullanılan yeri mera çıkıyor. Kadastro memurunun raporu da var. yetmiş altı bin metre raporu devletin kurumu veriyor. Buna ilgili mahkemeler, kaymakamlıklar uymuyor. Bana on sekiz ay hapis cezası, beş bin lira para cezası artı hazine avukatı ücreti. Ben on sekiz ay değil on sekiz sene yatmaya razıyım. Ama haklı davamda haksız duruma düşüyorum.
Bu elinizdeki tapular Osmanlı döneminde yazılan arazi tapuları mı?
Evet, Türkçeleri de var.
Kaç bin metrekare görünüyor orada?
yetmiş altı bin metre. Türkiye'nin üçte biri çiftçi. Gördüğünüz fotoğraflar bu araziye ait.